Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Elektus. Bugün sizlerle beraber bu kripto ekosisteminde nasıl aylık 300-400 dolarlık düzenli gelir elde edebilirsiniz? Gelecekte 1000 dolara kadar ulaşabilecek bu ödüllerden nasıl faydalanabilirsiniz? Buna değinmek istiyorum. Şimdi buna değinirken şu soruya cevap vermek istiyorum. Ben bu konuyu anlatacağımı söylediğim zaman Discord'da veya farklı yerlerde neden hepsini siz yapmıyorsunuz diye bir soru geliyor. Arkadaşlar tüm komünitelerde mod olmak, community supporter olmak veya ekosistemlerde sorulara cevap veren insan olmak imkansız. Çünkü öyle bir vaktim yok. Kimsenin yok. Royce'a diyorsunuz mesela. Royce'un zaten birçok noktada takip ettiği şeyler var, araştırmaları var. Onun içinde bir de NFT diyorum, kripto ekosisteminde farklı gruplarda aktif olmasını bekleyemezsiniz. Bunun yanında şunu da söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi bir çekiliş var. Benim için normalde bunu satıp mod kuracaktım. Not kuracaktım. Ama arkadaşa sözüm vardı Discord'da. Ondan dolayı bunu sizlerden birine hediye edeceğim. 500 TL gibi bir ödül. Gerçekten bence değerli şey bakımından. Kazanan arkadaşa göndereceğim. İsterse satar, isterse bunu bekler değerlenmesini. Tamamen ona kalmış. Bunu dedikten sonra şimdi işlemlere başlayalım. Şimdi burada kazanç var mı? İlk soru bu. Kazanç var mı konusu ne? Discord'da aktif olma, Telegram'da mod olma gibi konular. Şimdi ikisi ayrı konular. Öncelikle Discord'dan başlamak istiyorum. Discord'da da şu an içerisinde aktif olduğum S-Swap'tan bahsetmek istiyorum. S-Swap'ta değil, tüm Discord gruplarında en üst kademede ambassador'lar bulunur. Yani bu projeyi anlatacak kişiler, yönlendirecekler. Bunlar gerçekten güzel paralar alır. 1000 doların üstünde para veren projeler var. Bu projelerde ambassador olabilmek için çeşitli koşullar gerekiyor. Şimdi mesela S-Swap üzerinden anlatıyorum. Şimdi ben burada supporter rolündeyim. Örnek vermek gerekirse. Üstüme tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi supporter'ım, early supporter'ım. Aynı zamanda content creator'ım. Şimdi bu şeyin yanında sizin burada aktif olup soruları cevaplamanız ve yardım etmeniz gerekiyor ki burada mod olabilin. Burada görmüş olduğunuz mod olanlar ileride ve supporter olanlar görmüş olduğunuz gibi çok az genel sayıya oranla. İleride çok güzel şeyler kazanacaklar. Burada supporter olanlar da geçmişte böyle inanılmaz vakit harcamış kişiler değil. Ne gibi kişiler bunlar? Ekip içinde yardım etmiş, ilk kurulduğunda sorulara cevap vermiş kişiler. Bu noktada Royce'un paylaştığı veya benim paylaştığım veya internette gördüğünüz farklı projelerin ilki olmak çok önemli. Giriyorsunuz Discord'a, konuya hakim oluyorsunuz, İngilizce makaleleri okuyorsunuz, gelen sorulara cevap veriyorsunuz. Ve bundan sonra isminiz duyulmaya başlıyor. Şimdi burada en önemli nokta şu, bakın altını çiziyorum.
Twitter'da ve Discord'da aynı ismi kullanmak gerekiyor. Şimdi bana diyebilirsiniz, Electus sen niye Texas'ı kullanıyorsun? Ben bunu yıllar önce açmıştım ve birçok Discord grubunda bu isim olduğu için ben bunu değiştiremedim. Ama girdiğimde eğer Discord izin veriyorsa grup, mesela S-Swap izin vermiyor, ismimi Electus yapıyorum. Şimdi buraya girdik. Burada görmüş olduğunuz mod olduğunuz zaman birçok proje çeşitli ödüller veriyor. Şimdi bakın size açık ve net söylüyorum. Hedge. İnsanlar diyor ki çok mu uğraşmak gerekiyor? Burada bu projeden projeye değişen bir durum arkadaşlar. Ben mesela Hedge'de içeride bulunup yardım ediyordum. Arkadaşların sorularını cevaplıyorum. Hedge'de. Türk grubunda bakabilirsiniz. Burada bana ne rolü verdiler? Görmüş olduğunuz gibi Religion Mod dediler. Ve Religion Mod'lara bu sistem yeni açıldı denemeler için 50 tane hemen göstereyim şuradan. Hedge Borrow'dan. Burada kullanmamız için bize kendi tokenlarından verdiler. Burada görmüş olduğunuz HDG'den verdiler. Bu HDG'yi buraya koyduğunuzda buradaki her işlemden görmüş olduğunuz gibi pool'a koyup her işlemden belli bir pay alıyorsunuz. Şimdi <laughs> bu öyle güzel bir şey ki ilk başta koyduğunuz için bunu değerlendiriyorsunuz. Senin nerede diyebilirsiniz. Ben bir eğitim aldığım için bu eğitimin ücretini karşılamak için bunu sattım. Bu konuda hemfikiriz. Şimdi burada gösterdim size. Burada yaptığım da amışan bir şey değil. Bakın açık ne söylüyorum. Bazı kişiler diyor ki ya kesin yapamazsın onu. İmkansız. Çok fazla vaktini alıyor. Almıyor arkadaşlar. Bakın gelen sorulara bakarsak dün kaç tane soru gelmiş? Ne kadar bilgi dönmüş? O kadar fazla değil. Eğer grup çok aktifse, sizin de zaten çok fazla zamanınız gidiyorsa ekibin size ödediği ücret de artıyor. Yani burada ben ücretsiz olarak yardım ediyoruz şu an. Ama emin olun proje büyüdükçe ileriki dönemde bu ücretli noktada konuşulan, ekiple beraber tartışılan bir durum. Birçok arkadaş var. Yani isim vermeyeceğim. Birçok arkadaş var. Bu noktada işe girip sonradan 12 aylık anlaşma yapıp aylık 400 dolara Discord gruplarında aktif oluyor ve Telegram gruplarında modluk yapıyor. Şimdi burada bir değinmek istediğim nokta var. Burada bazı arkadaşlar var. İsim vermeyeceğim burada. Örnek verelim. Electus benden bahsedeyim. Ben giriyorum buraya. Her grupta niye aktif olmuyor diyorsunuz ya. Gidin bakın bazı gruplarda Religion mod olmuş adam ve gruptan çıkmış sonra. Yani ne yardım ediyor, ne Türk grubunun sorularını cevaplıyor, ne işleyiş hakkında fikir veriyor, olan yarışmalar hakkında fikir veriyor. Böyle bir durum var. Şimdi bu kişiler ileride oluşabilecek buradaki ödüllerden farklı kişilerin de nasıl diyeyim faydalanmasını engellemiş oluyor. Lütfen bunu yapmayın. Yani kafanıza koyduğunuz belli projelere gidip giriş yapın. Umarım anlatabilmişimdir. Bununla beraber başka bir projeye daha bahsedelim. Mesela ANS. Şimdi ANS'nin grubunda kaç kişi var? 10.000 kişi var. Şimdi 10.000 kişide görmüş olduğunuz gibi bir kurucular var. Bir de altında community modlar var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi community mod olduğunuz zaman üstüne de tıklayalım hatta. Bakın en baştan gelmiş. Şimdi önce user algı olmuş. Algı kullanıcı olmuş. Ardından ambassador olmuş. Şimdi de community mod.
Ve farklı şeylere sahip olmuş. Burada bunlara sahip olabilmek için aktif olmanız, içerideki soruları cevaplayabilmeniz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Bunlar emin olun, bakın emin olun zor şeyler değil. Ve bu ekipler için verilen 300-400 dolarlar gerçekten çok küçük paralar. Neden? Çünkü community yönetemezseniz community'den verim alamazsınız ve projeniz nasıl diyeyim, hype'ını kaybeder. Hem hype'ı korumak, hem projenin kalitesini arttırmak, hem de oluşabilecek nasıl diyeyim, FUD'lara, yani kötü atmosferi engellemek için mod lazım. Bunu da adminlerin veya projeyi kuranların yapması imkansız. Umarım anlatıcı olmuştur bu video. Royce'un paylaşmış olduğu, bakın, veya farklı kişilerin paylaşmış olduğu projelere önden girin. Açıklıyorum, önden girin. Modluk alın. Community manager'lık alın, community modluk alın. Bunları almaya çalışın. Düzenli aktif olun. Zaten aktif oldukça hem kripto ekosistemindeki bu arkadaşlar için de bilineceksiniz hem de farklı şeylerde size avantaj sağlayacak bu. Yakın zamanda burada şimdi direkt ne diyorum? Siz aktif oldukça alıyorsunuz diyorum. Farklı bir nokta daha var. Ona da değinelim. Mesela Sender Wallet. Sender Wallet Near ekosisteminde çalışan, geleceği parlak olan bir nokta. Bunu biliyoruz birçok arkadaş olarak. Burada hemen gösterelim. Mesela şu an çok fazla mesaj da yok. Gelecekte ne olacağını da çoğu kişi bilmiyor. Buradaki nokta ne? Sizler burada ambassador, yani yardımcı olmak, mod olmak için başvurabiliyorsunuz. Bunu announcement'ta paylaştılar yanlış bilmiyorsam. Şimdi bu kazananlar hemen bu aşağıda gösterebiliriz ama burada bakabilirsiniz. Şey olanlar moderatör, bakın burada bir tane moderatör buldum. Bir tane olmuş. Görmüş olduğunuz gibi Community Manager, moderatör. Bakın bu arkadaş Türk mü değil mi bilmiyorum. Türk grubundan bakabiliriz aslında. Ona da bakayım. Eğer buradaysa onu da söyleyeyim sizlere. Şu an Türk grubunda değil. Mesela Türk grubundan mod yok. Buna başvurmak için ticket açıyorsunuz. Ticket'tan CV'nizi yollamanız gerekiyor. Kişi sizin çalıştığınız projelere ne yapmış oluyor? Bakmış oluyor. Bu kolay bir şey değil. Anlatabildim mi? Yani çünkü bu belli noktada anlaşma şeklinde ilerliyor. Ve size belli kazançlar sağladığı için çok fazla başvuran oluyor ve ekip bilgili kişileri seçmeye çalışıyor. Size bakın garantisini <laughs> veriyorum. Gösterdim de ben hedge'den tek işlemde 300 küsur dolar para kazandım. Eğer içeride olsaydı da bana vermiş olduğu hedge'leri bakın buraya koyduğumda tutsaydım. Buradaki volüm arttıkça volümden gelen fee'lerin bir kısmını ben alıyordum. Yani 50 hedge'imde burada ortalama ne kadar diyelim bir 80 dolar falan daha olurdu herhalde muhtemelen. Sol de geliyor aynı zamanda. Bu bir avantajdı. Ben belli noktada farklı sebeplerden bozdum. Onu da söyledim size açık net. Kazandığım şeyi de söyledim. Zaten geçen videomda da hedge videomda da gözüküyor 50 hedge burada. Hatta o 60 oldu. Ondan sonra bozdum. Bu noktada benim anlatacak olduklarım bu kadar. Hem Royce'un kanalında hem Mustafa'nın kanalında sorular geliyordu.
Çok güzel bir fırsat. Umarım çok fazla değerlendiren insan çıkar. Yani sorunuz varsa sorun arkadaşlar, yardım edelim. Telegram gruplarında da aktif olursanız Royce'a bir talep geldiğinde senin bu komünitede mod olmasını istediğin, yardım edebilecek kişi var mı dediğinde Royce da sizin isminizi bilir. Yani emek vermeden bir şey kazanmak imkansız. Böyle bir piyasada herkes diyor hani şunu al kesin kazanırsın, bunu al kesin kazanırsın. Ne öyle bir şey söz konusu ne de emek vermeden bir şey almak söz konusu. Herkesin bir hayatı, herkesin bir zorluğu var. Her şey, yani hayatın herkese karşı yaratmış olduğu bir zorluk var. Bu zorluğun içinde zaman yaratıp bu projelere kısa da olsa vakit ayıran insanlar bunun karşılığını alıyor diye düşünüyorum. Benim anlatacak olduklarım bu kadar. Sizin sorularınız varsa mutlaka ya Twitter'dan ya da farklı yerlerden bana iletebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.